Doit abi.
Bu arada Kemal
Bu ne olay ki 66 diyor Eray, bu video serisini önerdi.
Evet, evet. Çok güzel bir seridir bu arada.
Korktun, korktun, korktun işte. Sen de çocuksun, ben de çocuğum. Sen bir bak, bana biraz
Karpuza kerata yapacağız.
Oh,
Çök Esma çök.
Vurmayın. Çök Esma çök.
Çökem.
Sıkıntı yok değil mi lan videolarda?
Yok lan, ne sıkıntısı amına. Ben ban yemedim yani.
Allah.
Batur değil misin?
Enes Batur.
Kuduz gibi vuruyor amına.
Böyle benzerlik mi olur ya?
Kanka vallahi değilim. Vallahi yalan söylemiyorum.
Allah Allah ya. Nasıl
Kanka yemin ederim değilim, özür dilerim.
O neymiş lan? Şeye bakıyor. Barkod muydu?
Beni kasadan geçirebilir miyiz?
Koşucu daha iyi <laughs>
Adam daha iyi amına.
Adam koştu gitti oğlum. Bu neydi oğlum?
Adam birinci oldu amına koyayım.
1453 bit attı anonim cheerer. Çok teşekkürler. 1453 bit. Eyvallah, çok teşekkür ederiz. Hiçbir şey yazmıyor. <clears throat> Adam
Kamerayla koşuyor.
Benim anlatmamla.
Allah'a inanıyor musun?
Hayır.
Yok yok, inanmıyor. Yok. Seni kim doğurdu?
Annem.
Anneni kim doğurdu?
Onun annesi.
Onun annesini kim doğurdu?
Onun annesi.
Onu kim yarattı?
So there's this movie on Netflix, Miracle in Cell Number 7. Apparently makes everyone cry, but I don't cry for movies. We're about halfway through, and I ain't cried. Let's keep going.
Ne oluyor oğlum?
All my friends' eyes are beautiful.
Oğlum ne güzelmiş lan gözleri.
Blue. Okay, let me see yours. Let me see yours. You look like a fucking
Oğlum o ne?
tiger. Come here, Chase, little bitch. Look at your eyes. They're
O ne aga?
literally look at the sky.
You're cute as
No, look at my eyes. They look like the grass.
<laughs> Yer rengine benziyor. Aa bu Emre. Ay lan <laughs> dayı kaldı. Dayı
Gök gürültüsünü severim.
Bu Emre derken özür dilerim, kilo şakası bir şey yapmadım. Emre böyle Emre atlıyor ya böyle.
Emre ne yapıyor?
<laughs> Emre böyle atlıyor ya. Blink diye. <laughs> Ama genç.
Gök gürültüsünü severim.
Shredded Brothers.
Bana patronun kim olduğunu hatırlatır. Ve asla da korkmam.
Ananı satayım.
Ananı.
Ay.
Aga gitti telefon.
I'm sad.
Don't be sad.
Aga be.
<gasps> I'm your best friend?
Mm-hmm.
Really?
And you're my favorite.
<laughs> I'm your favorite?
Yeah.
Oh, I love you.
Aga be.
Neymiş efendim, Türk halkının kahramanı yokmuş. Ulan Türk kası burada, Türk kası burada. Türk kası burada gel. Nasıl ima edebiliyorsunuz ya? Buyurun gelin. Bu ülke sırtı yere gelmeyecek, Türk kası burada olduğu sürece. Anlıyor musun ha? Anlıyor musun? Anlıyor musun?
Ya abicim bak buraya geliyor diyorum.
Yok yok bir şey olmaz. Oo, elektrik gitti.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Bak elektrik direğini atlıyor. Bak gel gidelim diyorum.
Lan dur burada bekle, nereye gideceksin?
Ne oluyor oğlum?
Bir de gizli bilgidir. Kimseye söylemeyin. Otobüsler arasında bir sır. Otobüs kapıları indikten sonra aha buradan kapanıyor böyle.
Aa!
I bet you all the money is sitting right there if you can get it from under the glass without touching the glass.
All it?
Mm-hmm.
It's mine?
Mm-hmm.
Yeah, except for the fact that you put super glue on the edge of it so I can't get the money. Didn't you?
No.
Yeah, I don't believe you.
You're running out of time.
Believe it. Do it. Show me.
Oh!
<laughs>
Eyvah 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 eyvah.
Bu ne mantıksız bir şeydi o.
Eyvah eyvah eyvah. Eyvah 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 eyvah. Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah.
Direkt içine girdi lan.
Yes! Yes! Oh, coat.
Siz böyle sanki bir bankada 7.000 lira ihtiyaç kredisi çeken birisine onu böyle bir ay bekletip kredi vermeyecek bir müşteri temsilcisine benziyorsunuz.
Baba.
Onu böyle bir ay bekletip kredi vermeyecek bir müşteri temsilcisine benziyorsunuz.
Baba.
Ne?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün makyaj yapacağız. Evet, ilkten ortacı, fondöten, tür bakayım. Fondöten geldi. Kaşlardan ortaya doğru gidiyor. Evet. Aha 2 senelik pamuk ortaya çıktı. Aha gözaltı. Bu da fondötene benziyor. Evet, pastel boyamız ortaya çıkıyor. Kirpiklere doğru. Evet, farlardan selektör. Çak çak. Kirpik. Nereye kayboldu yine o? Aha geldi. Şimdi Sivaslı yarım kaşları çok kalın. Bu ne? Kirpik mi? Yok. Nereye kayboluyor onlar ya? Vay elma yanaklım dudaklara bak. Ya Rabbim Allah razı olsun. Seni bana verene kurban olayım kız.
Okay guys, don't eat this until I come back, okay? Just wait for mommy. Wait for mommy, okay? I'll be right back.
Bak Eray gitti o ben bak.
<laughs> Aldım ya bir tane.
Çok tatlı ya.
Görünce aşık oldum o güzel gözlerine, başkasını istemem, benim gönlüm sende.
E o neydi ben anlamadım.
Avatar. Avatar kesimi değil mi oğlum?
Değil mi? Bu adam avatar olsa yine bizi kurtaramaz ama.
En.
No sir.
Hey, lan o çocuğu.
Açım ulan açım. Yemek verin bana yemek. Acıktık lan burada.
Eğer gerçekten Veysel'in oğluysan babanın sapladığı küreği oradan çıkarırsın. İşte o zaman gerçek bir amel olduğunu bize ispatlarsın.
Harun bana güç ver.
Bu ben mi?
Bu jrokez amına koyayım.
Karantinanın en güzel yanı çocuklarınıza güzel vakit geçirmek. Anne! Anne! Ya ne bir TikTok çekeyim şurada ha?
Evet, bomboş bir adamım. Gerçekten öyle.
Arkadaşlar karpuz sezonuna başladık. Bak, Göstereceğim şimdi.
Barış abi ne oldu yine ya?
Önce şunu kesiyoruz. Sonra şöyle güzel bir şekilde ortadan net bir şekilde kesmemiz lazım. Çünkü düzgün bir şekilde kesmesen karpuz çatlayacak. O yüzden güzel bir şekilde, yavaş bir şekilde kesmemiz lazım. Bakın güzel bir şekilde seyredin efendim. İnşallah karpuzumuz güzel çıkar. Gerçi güzel çıkması için en iyi karpuzu aldık. Bakacağız artık.
Ben kadınım. Ben çiftçiyim. Ben şefim. Ben hazırım. Ben kararsızım. Ben anneyim.
Ben çok salağım.
Bu beyaz değil abi.
Bu beyaz değil abi, bu beyaz değil.
Bu beyaz değil abi, bu kırmızı abi.
Bye.
Hocam not alıyorum. Tekrar söyler misiniz?